Mehmet, köprü İstanbul'da en sevdiğim yer biliyor musun? Özellikle birinci köprüye bayılıyorum. Proaktivite, etki alanına odaklanmak demek Mehmet. Hepimiz gün içerisinde bir sürü sorunla, problemle karşılaşır ve bu problemleri değiştirmeye, çözmeye çalışırız. Ancak bunların bazıları değiştirebileceğimiz konularken bazıları ne yaparsak yapalım bizim etki alanımızda değil. Bazı insanlar değiştiremeyeceği konular üzerine kafa yorar, enerjisini harcar, daha çok söylenir ve hiçbir şey yapmaz. Bazıları ise değiştiremeyeceklerini bir kenara bırakıp değiştirebileceği konulara odaklanır. Mesela ben bu köprünün üzerine her geldiğimde son 11-12 yıldır her gün trafik var ve bazen trafik gerçekten de can sıkıcı oluyor. Sonra insanlarla konuşuyoruz o gün trafiğin ne kadar yoğun olduğunu ve ertesi gün yine tek başına tek bir arabaya binip o trafiğe katkı yaparak yola çıkıyoruz. İstanbul trafiğini değiştirmek bizim elimizde mi?
Değil abi.
Evet, İstanbul trafiğini biz değiştiremeyiz ama deneyimimizi değiştirebiliriz Mehmet. Etki alanımızda olan bazı konular var. Eğer trafiğe kalmak istemiyorsan sabah çıkış saatini değiştirebilirsin. Gidiş yolunu değiştirebilirsin. Ya da gidiş yöntemini değiştirebilirsin. Toplu taşımayı tercih edebilirsin, deniz yolunu tercih edebilirsin. Farklı bir saatte çıkabilirsin. Tek değiştiremeyeceğin şey İstanbul trafiği ve sen hala İstanbul trafiği üzerine kafa yorarsan zamanını ve enerjini boşa harcamış olursun. Hem etki alanınla ilgi alanının arasındaki farka stres alanı deniyor. Ve sen ne kadar fazla şeyle ilgilenip o konularda hiçbir şey yapmazsan stresin de o kadar büyük olur. Etki alanına odaklanan insanlar şunu düşünürler. Neyi değiştirebilirim? Neyi etkileyebilirim? Kaynaklarım neler? Dış kaynaklara nereden ulaşabilirim? Bu o insanların harekete geçmesini ve etki alanını büyütmesini sağlar. Bu insanlara proaktif insanlar denir. Daha başlarına bir problem gelmeden önce problemle ilgili aksiyon almış olurlar. Ancak ilgi alanına odaklanan insanlar, ah ah çok şanssızım, başıma niye bu geldi, niye başkasının başına gelmiyor, şanslı olsaydım şöyle olurdu diyerekten başka insanların hayatlarına odaklanırlar ve kendi etki alanlarına bir türlü odaklanamazlar. Bu yüzden de kendilerini mutsuz, bezgin ve umutsuz hissederler. Tabii bu bir seçim Mehmet. Sen hangisi olmayı tercih edersin?
Benim düşünmem lazım abi. Ama ikinci kategoride olmayacağım kesin.
Ben de senin proaktif birisi olacağını, etki alanına odaklanacağını düşünüyorum. Çok teşekkürler bu güzel soruyu sorduğun için bana.
Ben teşekkür ederim abi. Ben de soru bitmez abi. Ben yine seni çok rahatsız ederim.
Seni harika bir yere götüreceğim ve harika bir insanla tanıştıracağım birazdan.